Bebek neredesin? Kim bilir kim Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü Özel tasarım ermesin Benim elim bilimde gözler üzerimde Dedim kero artık herkesin Sahip çıktım beynime Yirmi harcadım boynumdaki çeynime Kuş tepedeyim geç kaldım istin ye de deytime Dedim bir dilek dile Dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile <laughs> Моя поведінка, вони як були, залишаться тими. Хто тобі друг, то бідро, хто просто добре. Sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile Kayan yıldızların altına bize bir şans dile Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür Diledim Allah'tan umarım son kez gördürür Seni olur da başka biriyle görmek Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür Biz stalo pokoy mi? Я поведінка, вони як були, залишаться тими. Хто тобі друг, хто просто до. demek bir intihar Sevmemek değil ihtimal bile Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür Diledim Allah'tan umarım son kez gördürür Seni olur da başka biriyle görmek Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürürüm